Evet değerli takipçiler, Elazığ Bingöl, e, Bingöl yolu üzerinde çok güzel bir manzara yakaladım. Baksanıza şu derenin büyüklüğüne. Dere mi baraj mı bilmiyorum ama çok güzel bir e, şey var, bir hani nasıl diyeyim, bir güzelliği var. Baksana. Yemyeşil güzel bir yer. Böyle güzellikleri görmek istiyorsanız abone olmanız yeterli olacaktır. Motorla yola devam. Ee, Elazığ'a kırk beş kilometre kaldı arkadaşlar. Bu akşam e, Elazığ'da e, günümü geçireceğim. Bu akşam Elazığ'da kalacağız. Sabahleyin kaldığımız yerden de devam edeceğiz. Buraları biraz kirli bırakmışlar ama işte insanlarımız e, kendi güzel doğasına sahip çıkmıyor arkadaşlar. Bu da onun çok güzel bir kanıtı zaten. Ama çok güzel bir manzara ve adamlar buraya hani insanlar dursun diye güzel bir yer yapmış. Neydi? Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Yorum yapan arkadaşların hepsine de cevap vereceğim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.